Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli izleyenler, Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün inşallah sizlere Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu'yu anlatmaya çalışacağım inşallah. Allah'ım Celle Celaluhu hepimize güzelce ifade edebilmeyi ve istifade edebilmeyi nasip eylesin. Evet, Hazreti Abdullah bin Ömer, yani Hazreti Ömer'in oğlu, yani Hazreti Ömerül Faruk'un ilk iman ettiği an kendisine Faruk nişanı verilen Hazreti Ömer'in oğlu. Aynı zamanda adil halife, müminlerin ikinci halifesi olan Hazreti Ömer'in oğlu. Bunları niye söylüyorum? Çünkü kendisinde de bu özelliklerin birçoğu var Hazreti Abdullah'ın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o dönemindeki yiğit sahabilerinden. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi adım adım takip eden ve o yaptıklarını da analiz eden ve tatbik eden bir sahabi Efendimiz radıyallahu anh. Hem alim, hem abid, hem de mücahit bir sahabi. Allah Celle Celaluhu hepimize onların yollarından gitmek nasip ve de müyesser eylesin. Kendisi aynı zamanda Abadile'den oluyor. Yani Peygamber Efendimizin dönemindeki o meşhur dört Abdullah'lardan. Ne demek bu? Sadece dört Abdullah mı vardı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında? Hayır. Peygamber Efendimizin zamanında 300 kadar Abdullah isminde sahabi varmış. Ama verdikleri fetvalardan ve ilimlerindeki katlettikleri mesafeden dolayı onlara özel dört Abdullahlar denmiş. Aynı zamanda Fukaha-us Seb'a, yani Peygamber Efendimizin devrindeki meşhur 7 fakihlerden de biri Hazreti Abdullah bin Ömer. Değerli izleyenler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kur'an okuyan Müslüman bir turunç gibidir. Yani portakal gibidir. Kokusu hoş, tadı güzel. Kur'an okumayan Müslüman, bunu niye söylüyorum? Buradan bir meseleye değinmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim okumayan Müslüman ise hurma gibidir. Tadı güzel ama kokusu yok. Kur'an okuyan facir ise, yani çok günah işleyen ama Kur'an-ı Kerim'de okuyan kimse, o da reyhan otu gibidir. Kokusu güzel ama tadı acı. Kur'an-ı Kerim okumayan facir de Ebu Cehil karpuzu gibi. Hem tadı acı hem de kokusu yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada Kur'an okumayı, o özelliği bir kokuya benzetmiş. Güzel bir kokuya benzetmiş.
Her sahabinin kendisine özel, ki her insanın böyledir, kendisine özel bazı öne çıkan özellikleri vardır. Adeta benzetecek olursak ondan yayılan bir koku gibidir. Hazreti Ebu Bekir sıddıkiyetle ün salmıştır. Hazreti Ömer Faruk olmasıyla tanınmıştır. Hazreti Osman Efendimiz de haya sahibi, Hazreti Ali Efendimiz de hem yiğitliği hem de ilmiyle meşhur olmuştur. Ama bu demek değildir ki Hazreti Ebu Bekir alim değildi veya Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh Efendimiz haya sahibi değildi. Hepsi haya sahibiydi. Hepsi sıddık idiler. Hepsi alimlerdi. Hepsi yiğitlerdi ama işte bazı özellikleri öne çıkıyor. Hazreti Abdullah Efendimiz de aynı bu şekilde bazı özellikler var değerli izleyenler. Allah Celle Celaluhu onları örnek almak nasip eylesin. Evet, kişi büyürken çevresinden çok etkilenir. Özellikle örnek aldığı yakınlarından çok etkilenir. Gelin Hazreti Abdullah İbni Ömer'i tanırken bir bakalım çevresine kimler var. Babası az önce ifade ettiğimiz gibi Hazreti Ömer. Annesi Zeynep radıyallahu anh. Zeynep binti Maz'un, Hazreti Osman'ın kardeşi. Dediğimiz gibi dayısı da Hazreti Osman. Amcası Hazreti Ömer'in bile bazen gıpta ettiği kardeşi Zeyd, Zeyd bin Hattab. Halası Hazreti Ömer'in iman etmesine vesile olan Hazreti Fatıma radıyallahu anha ve kardeşleri de biri Abdurrahman, biri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nazlı gülü Hazreti Hafsa radıyallahu anha. İşte böyle bir çevrede büyüyünce işte o delikanlı da, o yiğit de onlara çekiyor. Kendisinden bundan dolayı şöyle özetleyecek olursak dört koku sirayet ediyor. Dört koku bize öyle buram buram geliyor. Bunlardan hepsinden önce kendisinden nübüvvet bahçesinin kokusu geliyor. Yani Peygamber Efendimizin kokusu geliyor ondan. Niye? Hazreti Hafsa'nın kardeşi dedik ya, Peygamber Efendimizin mübarek hanımıdır Hazreti Hafsa. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin hanesine rahatça girebiliyor Hazreti Abdullah. Ve Hazreti Abdullah'ın bir özelliği de çok güzel analiz edermiş. Çok güzel gözlermiş. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, Peygamber Efendimiz'i adım adım takip eden Hazreti Abdullah gibi başka birini görmedim diyor. Çok müthiş. Yani Peygamber Efendimiz nasıl oturur, nasıl kalkar, nerede yer, nerede içer, hepsini böyle takip eder ve onunla da amel eden bir sahabi Efendimiz radıyallahu anh. Aynı zamanda Hazreti Ömer'in oğlu dedik. Hazreti Ömer'in Faruk sıfatı onda da var. Hatta Hazreti Abdurrahman bin Avf'ın oğlu diyor ki Ebu Harith, özür dilerim Ebu Seleme diyor ki, Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer gibileri çoktu. Ama Hazreti Abdullah zamanında Hazreti Abdullah gibisi neredeyse yoktu diyor. Böyle bir sahabidir Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh.
Bir de merhamet kokusu kendisinden bize geliyor. O da Allahu alem annesi Zeynep binti Maz'un'dan almış. Anlatılır, yemek yiyeceği zaman aynı Hazreti İbrahim Halilullah gibi yalnız başına yemezmiş. İlla sofrasına fakirlerden veyahut yetimlerden birilerini gelmesini istermiş. Bir gün tabi hanımı bundan rahatsız olmuş. Tabii ki yemek dağıtmasından değil. Hazreti Abdullah yemeği ikram eder. O kadar ikram eder ki sofrada başka bir şey kalmazmış. Kendisi sofradan aç kalkarmış bu sefer. Dolayısıyla bundan dolayı müteessir olup demiş ki bir gün gitmiş mescide, ne kadar fakir fukara varsa hepsini toplamış, onlara yemek ikram etmiş. Hazreti Abdullah yemek vakti gelince demiş ki hani çağırın fakirleri. Demiş ki ben onlara ikram ettim bile. Demiş ki siz beni aç mı bırakmak istiyorsunuz deyip o gün ve akşam yemek yememiş Hazreti Abdullah. Bu kadar bu yetim ve fakirlere düşkün bir sahabi efendimiz. Tabi bunları duyunca kimimiz belki şöyle diyebilir. Yani dayısı ortada, amcası belli, babası belli. Bizim de böyle amcamız, böyle babamız, böyle halamız olsa biz de Abdullah İbni Ömer olurduk diyebiliriz belki. Bu bahane midir? Asla. Yani şunu bilmek lazım. Tamam, bizim babamız belki Hazreti Ömer değil. Ama biz Ömer olabiliriz ki gelecek nesilleri Abdullah İbni Ömer olarak yetiştirelim. Gelecek nesillere güzel örnek olabilelim. O yüzden bizlere düşen büyük vazife kıymetli izleyenler, bizler inşallah Hazreti Fatımalar, Hazreti Ömerler gibi olacağız ki nesillerimizi de inşallah Asr-ı Saadet'in yiğit genç sahabeleri gibi yetiştirebilelim. Değerli izleyenler, Hazreti Abdullah nübüvvetin 3. yılında dünyaya Mekke'de gözlerini açtı. Ve bundan 2 sene sonra da babası Müslüman oldu Hazreti Ömer. Yani Hazreti Abdullah İbni Ömer adeta put yüzü görmedi. Çünkü 2 yaşında evi zaten Müslüman olmuştu. Çocukluğu Mekke-i Mükerreme'de geçtiğinden dolayı Mekke ile ilgili kendisi hakkında fazla hatıra yok rivayetler. Ama kendisi bir hatırayı kendisi naklediyor. Diyor ki bir gün böyle Peygamber Efendimiz bir mecliste oturuyor ki Peygamber Efendimizin sünnetlerindendir. Su içti diyelim veya bir şey yedi. Onu sağındakinden başlayarak ikram ederdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii ki Hazreti Abdullah o gün sağında oturuyor. Bir sürü sahabi var, yaşı büyük olanlar da var. Hazreti Abdullah o zamanlar da 10 yaşlarında belki, 8 yaşlarında. Peygamber Efendimiz dönmüş Hazreti Abdullah, Abdullah demiş, sıra sende. Ama dilersen büyüklere de verebiliriz. Hazreti Abdullah diyor ki o an içimden tabii ki ya Resulallah büyüklere verelim demek geldi. Derken tam aklıma şu geldi. Dedim ki o bardaktan Peygamberimiz içti.
Dolayısıyla o bardaktan ben içmek isterim. Çünkü Peygamber Efendimiz mübarek femi şerifi ona değdi. Ondan ilk ben içmek isterim deyip ya Resulallah müsaade et önce ben içeyim dedi. Ve kendisi ilk önce içti. Bu neyi gösteriyor? Peygamber Efendimiz'e olan aşkını gösteriyor, sevgisini gösteriyor. Allah hepimize nasip eylesin inşallah. Hazreti Abdullah Medine'ye geldiğinde, hicret ettiğinde yaşları 10. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'yi inşa etmiş ve Hazreti Abdullah radıyallahu anh babasının yanına gelip demiş ki, babacığım müsaade edersen ben Suffe ashabından olmak istiyorum. Ashab-ı Suffe, yani Suffe mektebinde Peygamber Efendimizin has talebelerinin, alimlerin yetiştiği o Mescid-i Nebevi'nin köşesindeki Suffa mektebine katılmak istiyorum. Müsaade eder misin deyip o yaşta ilim yoluna başlamış. Peygamber Efendimizin medresesine adeta başlamış. Ve diyor ki burada hepimize ders var ama özellikle özellikle ilim yolcularına büyük bir ders var. Diyor ki ben Medine'ye geldiğimden beri evime uğramadım, evime gitmedim. Evimin yanından geçmek zorunda olduğumda gözlerimi kapatarak geçerdim. Olur da evimi görür, evimi özler ve Peygamber Efendimizin huzurundan mahrum kalırım diye. Yani burada büyük bir fedakarlık var. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ondan, yani Peygamber Efendimiz'den o kadar çok hiçbir şeyini kaçırmak istemiyor. Her anını, her hareketini, her duruşunu Peygamber Efendimiz'den adeta kopyalıyor Hazreti Abdullah. Çünkü derler ya, kim ilme tamamını verirse ilim ona bir kısmını verir sadece. O işte ilme tamamını, tümünü veren kişilerdendi. Allah kendisinden razı olsun. Evet, bizler de hayatımızda ilmi veya imani boyutta mesafeler kat edip bir yerlere ulaşmak istiyorsak zamanımızdan veyahut herhangi malımızdan fedakarlık edip o Allah'ın izniyle o istediğimiz, hedeflediğimiz menzile ancak o zaman ulaşabiliriz. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mektebinde yetişmiş bir alim. Kendisi bize 2630 tane hadis rivayet etmiş. Dolayısıyla Hazreti Ebu Hureyre'den sonra en çok hadis-i şerif rivayet eden sahabi efendimiz. En çok rivayet eden Hazreti Ebu Hureyre'ydi değil mi? İşte ikinci olarak da sıra Hazreti Abdullah bin Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e geliyor anhuma. Aynı zamanda fetva konusunda da çok titizdi. Hani ilmi var, her şeye fetva veriyor mu? Hayır, çok titiz. Ne dediğine çok dikkat ediyor. Biraz sonra da söyleyeceğiz. Hadisi şerif rivayet ederken kelimesi kelimesine dikkat edermiş. Çok titizmiş. Peygamber Efendimizin kullandığı kelimelerden başka kelime kullanmamaya gayret eden bir sahabi. Hatta bir gün kendisine biri fetva soruyor.
Cevabını söylemiyor, yani fetvasını vermiyor. Israr edince de diyor ki İbni Ömer buna fetva verdi diye versin istiyorsun. Bundan dolayı sırtımız cehenneme köprü mü olsun diyor. Diye böyle onu bu şekilde uyarıyor. Çok titiz. Hatta bir gün Hazreti Osman devrinde Hazreti Osman kendisinden kadı olmasını istiyor. Hazreti Osman'a diyor ki ya Osman, ya emiral müminin, ben müsaade edersen bu görevi istemiyorum. Bana sen isyan mı ediyorsun ya Abdullah deyince de asla ya emiral müminin. Çünkü Allah Resulü'nün emirine isyan eden kime isyan etmiştir? Hazreti Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kime? Ona itaat eden Allah Resulüne itaat etmiştir. Allah Resulüne itaat eden de Allah'a itaat etmiştir. Dolayısıyla asla ya emiral müminin ama af buyur, müsaade et, ben bu görevi almayayım diyor. Hazreti Osman Efendimiz de kabul ediyor ama diyor ki bir şartla. Bu konuştuklarımızı kimseye söylemeyeceksin. Çünkü Hazreti Osman da ashab-ı kiramın ve tabiinin Hazreti Abdullah'ı ne kadar sevdiklerini biliyor. Eğer Abdullah Hazreti Abdullah'ın kabul etmediğini duysalar onlar da Hazreti Abdullah'a ittiban kabul etmeyecekler. O yüzden Hazreti Osman ondan böyle bir talepte bulunuyor. Dediğim gibi yani hoca Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olunca talebe de Hazreti Abdullah İbni Ömer oluyor ve yine çok büyük alimleri yetiştirmiş oluyor. Talebeleri içinde ashab-ı kiramdan Hazreti Abdullah İbni Abbas, Cabir bin Abdullah radıyallahu anh ve nicesi. Tabiinden hepimizin yakinen tanıdığı Hazreti Hasan-ı Basri radıyallahu anh, İbn Sirin, Mücahit, Şabi ve Nafi'a radıyallahu anhum ve rahimehumullah. Efendilerimiz o büyük, o zaman en büyük alimler hepsi ondan ders almışlar. Hatta tabi'in neslinin önemli imamlarından İmam Şabi diyor ki kendisi hakkında Hazreti Abdullah İbni Ömer hadis bilgisi gayet iyi ve gayet sağlamdı buyuruyor. Yine Hazreti Ali'nin oğullarından aynı zamanda büyük bir alim olan Muhammed bin Hanefiye diyor ki İbni Ömer bu ümmetin bilgesidir. Hazreti İbni Ömer bu ümmetin bilgesidir. Ve yine İmam-ı Malik rahmetullahi aleyh kendisi hakkında şöyle diyor. İbni Ömer adeta bir mıknatıs gibi böyle etrafındakilerini kendi yanına çekiyor. Yani uzaktan Müslümanlar onun yanına gelip ona fetva soruyorlar. Aynı bir mıknatıs gibi insanları kendine çekiyordu. Ve yine dedik ya hadisi şerif naklederken çok titizdi. Kendisi hakkında denir ki biz hadis rivayet edeceği zaman hadis bitmeden can verecek zannediyorduk. Öyle bir hal alıyordu ki yani onu biz dışarıdan fark edebiliyorduk. Farklı bir hale bürünüyordu diyor. Hem alim hem de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşığı bir sahabi.
Hazreti Ayşe'nin kendisi hakkındaki şehadetini daha demin size naklettim. Peygamber Efendimiz'i adım adım takip eden bir sahabi. İbni Ömer diyor ki radıyallahu anh, Efendimiz bana bir hususta farzdır, vaciptir, müstehaptır demeyin. Bana deyin ki Peygamber Efendimiz bunu yaptı mı, yapmadı mı? Eğer yaptıysa ben o işi yaparım. Ne olursa olsun benim için hiç fark etmez. Hatta nakledilir, Hazreti Abdullah İbni Ömer bazı ağaçları özel Medine'de sularmış. Sorduklarında da cevabı çok enteresan. Dermiş ki ben gördüm ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ağaçlarda gölgelenmişti. Onun hatırası isterim ki canlı kalsın. Yine bir gün bineğinde yol kat ediyor, Mekke'den dönüyorlar. Yolun bazı özel noktalarında bineğinden inmiş, yürüyerek devam ediyor. Bir keresinde de bineğini böyle iki defa döndermiş, peşinden de inmiş iki rekat namaz kılmış. Demişler hayırdır ya Abdullah İbni Ömer, ne oldu, niye böyle yaptın? Demiş ki ben bunun ibadet olduğunu söylemiyorum size. Ama gördüm ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yaptı, o yüzden ben yapıyorum. İstiyorum ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin izine izim karışsın diyor o kutlu sahabi Abdullah İbni Ömer. Peki yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesine bu kadar hassas tabi olan bir sahabi Allah'ın ayetleri için hangi hassasiyette olur sizce? Nasıl bir hassasiyet sergiler? Onu da Ali İmran suresinin 92. ayetinden anlıyoruz. Yani çok çok misal var, çok tabii anlatılacak mesele var ama bunu anlatalım. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Estaizu billah, "Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Siz sevdiklerinizden Allah yolunda harcamadıkça bir dediğimiz, yani Allah'ın razı olduğu, Allah'ın kabul ettiği iyilik, yani imana erişemezsiniz. Yani sevdiklerinizden infak etmedikçe o bir dediğimiz Allah'ın sevdiği, razı olduğu iyiliğe erişemezsiniz diyor. Bunu ilk duyduğu gibi ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor hemen evine, en sevdiği cariyesi Rimle'yi azat ediyor. Talebelerinden Nafi diyor ki, ne zaman Hazreti Abdullah bu ayeti hatırlasa şöyle etrafına bakar, en sevdiği ne varsa onu Allah yolunda sadaka verirmiş. Hatta diyor bir gün beni pazara gönderdi. Balık almaya gittim. Balığı getirdik. Balığı güzelce pişirdik. Sofrayı kurduk. Tam yiyeceğiz. Bir fakir geldi. Ya Abdullah İbni Ömer, ben açım deyince hemen önümüzden tabağı çekti. O balığı onlara ikram etti. Dedik dur yapma. Başka para verelim, bir şeyler ikram edelim. Bu balığı anca pişirdik, biz yiyecektik. Allah ne buyuruyor? En sevdiğinizden ikram edeceksiniz. En sevdiğinizden Allah yolunda harcayacaksınız, vereceksiniz sadaka olarak. Yine bir gün yol kat ediyoruz, yoldayız, devenin üzerinde. Bana dedi ki, hey Nafiye, devemiz güzel değil mi? Gerçekten güzel bir devesi varmış.
Deyince anladım diyor Hazreti Nafi. Bu deveyi sadaka verecek herhalde. Bir şey söylemedim, seslenmedim. Bir, iki artık dayanamadı, indi dedi ki bizim devemiz çok güzel, Allah yolunda sadakadır dedi. Ondan sonra bizi yolun devam kalan yerlerinde yürüye yürüye götürdü diyor. İşte bu kadar Allah Celle Celaluhu'nun ayeti kerimelerine hassas böyle amel eden bir sahabi. Kıymetli izleyenler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazlarından sonra sahabesine dönüp içinizden rüya gören var mı? Bu da çok acayip. Hazreti Ömer, Abdullah İbni Ömer diyor ki ben pek rüya görmezdim diyor. Peygamber Efendimiz'e sordukça ben içimden ah ben de keşke bir rüya görsem, Peygamber Efendimiz'e anlatsam. Ellerimi açtım, ya Rabbi bana bir rüya göster dedim. O gün rüyamda iki melek beni aldılar, cehenneme götürdüler. Sonra cehennem ehlini görünce içeriden bazı tanıdıklarım da vardı diyor. Tabi ama tanıdıklarının isimlerini vermiyor. Edeben tabii ki. Sonra ateşi görünce dedim ki Eûzü billahi minen nar. Ateşten Allah'a sığınırım. Ateşten Allah'a sığınırım deyince üçüncü bir melek geldi ve dedi ki korkma. Sen oranın ehlinden değilsin. Sen cehenneme gireceklerden değilsin dedi. Ben de tabi bu rüyayı görünce Peygamber Efendimiz'e gitmek istedim, utandım. Yani edep de var. En iyisi ablama söyleyeyim. Gittim ablama söyledim. Ablacığım böyle böyle bir rüya gördüm. Peygamber Efendimiz'e anlatır mısın? Nedir bu rüyanın tabiri? Peygamber Efendimiz de bu rüyayı dinliyor. Bunun üzerine diyor ki Abdullah ne iyi bir kişi. Ni'mel abdu Abdullah. Ne iyi bir insan diyor Hazreti Abdullah. Ah keşke bir de gece namazı kılsa diyor. Ah keşke bir de teheccüd namazı kılsa diyor. İmam Nafi diyor ki bundan sonra hayatında bir defa bile olsa teheccüd namazını kaçırmadı. Peygamberi bu kadar seviyor, namaza bu kadar ehemmiyet gösteriyor. Şimdi kıymetli izleyenler, Hazreti Abdullah İbni Ömer'in özellikle bu son anlattığım olaydan çıkaracağımız bir ders var. Namaza çok önem verirmiş. Hatta rivayet edilir, bir gün demiş ki kölelerine, içinizden namaza başlayanı azat edeceğim. Kölelerinden namaza başlayanı azat ediyor. Yakınları arkadaşları demişler ki ya Abdullah yapma. Yapma bunu. Kölelerin anladığı işi seni kandırıyorlar. Namaza başlamadıkları halde başlamış gibi yapıp kendilerini azat ettiriyorlar. Hazreti Abdullah'ın cevabı çok acayip. Diyor ki eğer beni Allah'la kandıracaklarsa buna razıyım diyor. Allah ile kandırılmaktan razıyım diyor. Dolayısıyla istediklerini yapabilirler. Namaza bu kadar önem veriyor. Yeter ki onlar namaza başlasınlar. Kim bilir belki de hedefi şudur. Onların kurtulmasına sebep neydi?
Namaz değil mi? Hani azad olmalarına. Yani cehennem, dünyada azat eden namaz ahirette de azat edecek diye de belki onların kulaklarına bir küpe olarak da bırakmış olabilir. Allahu ve Resuluhu alem. Ama şunu anlıyoruz. Allah'ı razı etmenin yolu namazdan geçiyor. Çünkü bakınız, o ateşten onu kurtaran ne? Onu ateşten kurtaran, o meleğin onu oradan götürmesini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece namazı, teheccüd namazı olarak tabir ediyor. Çok iyi bak, işte cehenneme girmiyor ama onu kurtaran şey orada teheccüd namazıdır. Dolayısıyla Allah'ı razı etmenin yolu namazdan geçiyor. Namaz kılacağız. 5 vakit namazımızı hakkıyla kılacağız. Bu namazı hakkıyla kılmanın yolu da değerli müminler, bu namazın değer ve kıymetini iyi anlayarak, kavrayarak oluyor. Kimin huzurunda duruyoruz? Kim için kılıyoruz biz bu namazı? Bunu iyi bileceğiz. Hatta birçok sahabi diyor ya, yani evlatlarına öyle nasihat ediyorlar. Aman aman evladım, bu son namazınmış gibi kıl. Çok dikkat et kimin huzurunda olduğunu. İşte namazı hakkıyla kılmanın yolu değer ve kıymetini anlamaktan geçiyor. Değer ve kıymetini iyi anlayabilmek için de aklı, zihni, bedeni boş işlerden arındırarak, yani malayaniden sıyrılarak mümkün oluyor. Yani belki günümüzün en büyük sıkıntılarından biridir kıymetli izleyenler, kıymetli müminler. Yani derler ki zamanlı yatan zamanlı kalkar. Teheccüden girdik ya meseleye. Yani teheccüd namazına kalkabilmek için bir Müslüman ne yapması gerekir? Ki namazların, nafile namazların en kıymetleri, en faziletlerindendir. Ne yapacak? Zamanında yatacak. Öyle değil mi? Sadece yatmakla mı? Hayır. Gün içerisinde bir Müslüman Allah'ın sevmediği veyahut Allah'ın sevdiği şeylerin dışında şeylerle hep meşgul olursa, öyle değil mi? Yani ibadet dışı, Allah'ın hoşuna gitmeyen şeylerle meşgul olursa, zihnini kirletirse, kirletirse o zihin, o ruh, o gönül onu nasıl namaza kaldırsın? Bırakın teheccüdü, belki sabah namazına zor kalkacak. Kılsa da kaşını gözünü yaracak belki. Allah muhafaza. Dolayısıyla malayaniden insan kaçacak. Yani zamanlı yatıp zamanlı kalkmak. Saat 1'de 2'de yatan bir Müslüman nasıl teheccüde kalksın? İşte belki düzeltmemiz gereken, yani rayına oturtmamız gereken en, en, en önemli meselelerimizden biri de hiç şüphesiz bu yatış kalkış saatlerimiz. Allah yardımcımız olsun kıymetli müminler. Peki bu malayaniden nasıl sıyrılacağız? O da tabii ki yeme içmekten geçiyor. Burada da Hazreti Abdullah İbni Ömer'in bir hatırasını söyleyelim.
Diyor ki arkadaşları bir gün kendisine bir ilaç mahiyetinde bir şey getirmişler. Demiş bu nedir? Irak'tan gelen cevariş adında bir ot. Cevariş adında bir ot. Neye yarar diye sorunca bu hazmı kolaylaştırır. Günümüzde de var değil mi böyle hazmı kolaylaştıran bazı işte içecekler. Ne oluyor bu? Yani yediğini ye, istediğini ye, akabinde bunu işte kullanırsan ilaç mahiyetinde çok kolay hazmediyorsun yediklerini. Demiş ki siz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini duymadınız mı? Midenizi üçe bölün. Üçte birini yemek, üçte birini su, üçte birini boş bırakın. Üçte biri boş olan bir mide hazım sorunu yaşar mı? Ben istemiyorum, size de tavsiye etmiyorum diyor Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Evet, Hazreti Abdullah bin Ömer babası gibi bir yiğit sahabi. Böyle korkmayan, Faruk demiştik ya, son olarak da öyle bitirelim. Hazreti Abdullah İbni Ömer Efendimiz vefatına yakın Mekke'deyken Haccacı Zalim bir gün hutbeye çıkıyor ve hutbeyi bayağı da uzatıyor. Haccacı Zalim'e kim itiraz edecek? İtiraz edeni belki direkt hapse atıp dayak atacak. Kimisinin boynunu vurmuş itiraz edenlerin. Diyor ki en sonunda uzatmış uzatmış ikindi namazı girecek. Demiş ki ve adam, güneş seni beklemiyor. Geç hutbeyi bitir artık. Güneş seni beklemiyor, namaz çıkacak, yapma. O da demiş ki senin boynunu vurmak isterim diye cevap vermiş hutbeden. Buraya kadar güzel. Tamam, bunu söylemiştik. O cevabı alınca birçoğumuz belki duracak. Demiş ki evet evet senden beklenir. Aynı öyle cevap vermiş. Senden bu beklenir diye durmamış, tekrar söylemiş ve artık hutbeye devam edince de kalkmış ayağa en son namaz vakti bayağı daralınca etrafına bakmış. Ben namaza durduğumda benimle beraber duracak mısınız demiş. Hepsi ayaklanmışlar. Evet duracağız deyince Haccacı Zalim hutbeyi hemen kesmiş, hutbeyi bitirmiş. Sonra da rivayet edilir ki bir suikast tertip edilmiş ve Hazreti Abdullah İbni Ömer bu suikast peşinde bir kılıç, zehirli bir kılıç ayağına düşürülmesi suretiyle tabii kendisi bu şekilde Allah yolunda şehit olmuş diye biz hüküm veriyoruz. Allah Celle Celaluhu kendisini şehitlerden saysın. Allah hepimize Abdullah İbni Ömer gibi Allah yolunda fedakarlık eden kullarından eylesin inşallah. Nesillerimizi de inşallah Hazreti Abdullah İbni Ömer gibi kaliteli, alim, abid, mücahit ve fedakar sahabiler gibi yetiştirmek nasip ve de müyesser eylesin. İnşallah Allah Celle Celaluhu güzel ifade etmek, güzel de istifade etmek nasip etmiştir. Sizlere Allah'a emanet ediyorum inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.